Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda eskinin konukları, eskilerin gözyaşı Selami burada.
Arkadaşlar. Değil.
Ve bugün Brawl Stars oynayacağız.
Aga be.
Eski videomuzu bir seyrettik, bir üzüldük. O video buraya girsin.
iki bin yirmi dörtte.
Evet, o video şu anda çok güzel ya.
Çünkü niye senin geçti söyleyeyim mi?
Az önce seyrettik, çok duygulandık.
Ama çünkü bütün ama yirmi dokuz görüntüleme.
Şu anda kayıtta.
Çok az.
Çünkü çok eski oğlum, o zaman on dokuz abonemiz var.
Kayıtta tam sesimizi almıyor. Evet. Şu an edeceğiz.
Evet, o görüntüyü aldık şu anda. Brawl Stars oynayacağız beraber. Değil mi?
Evet.
Hemen ne, ne oynayayım? Ne oynayayım?
Knockout.
Knockout.
Hayır. Savaş arenası. En çok kupa gelen o. En çok buradan kupa geliyor.
Neyle oynayayım?
Oha.
Au.
Ma Oğlum her se oha. Sen her şeyin bu arada maksimum mu? Oha. Lan çok az maksimum.
altmış dokuz tane karakterim var benim. Şu kadar karakter kaldı.
Benim kırk bir var.
Abi ya.
Ben kazayı açıyordum, vazgeçtim.
<laughs> Kazıyı. O E.
Oğlum Draco nasıl bir seviye?
Yükseltmedim.
Çünkü sen bir masum.
Yo.
Masum.
Yo.
Masum.
Yo.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Öbür hesabımda var ya, Crow.
Ee, Leon'u seç.
Crow'un çok güzel bir kostümü var öbür hesap.
Hadi başlayalım. <laughs> Evet başlıyoruz.
Bir anda çıkışa basıyormuşum.
Bu
Bir anda kaydı kapatıyormuşum.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmi Selami Azaras. Bak aklınızda tutun.
Bir de bana da abone olun.
Yok ona olmayın.
Olun.
<laughs> Abone olun. Çok güzel içerikler yapıyoruz.
Evet. Mesela buraya editler de gelecek.
Hii. Oğlum bunu ben çok iyi oynuyorum bu arada.
Kral yaprağım, önüne bir anda Spike çıksa ne bok yiyeceksin? Spike sana böyle yapıyor. Selam. <laughs>
Sanki
Ne yapıyor lan? Herkes sıfır level. Spike iki level.
Spike'ı geçebilirsin. Spike ezik.
Bok ezik. Aa!
Edgar sürpriz. Aa sen de...
Evet, çiziyoruz.
Aa sizin takımda herkes sıfır, onların takımı. Aa Kenji bir oldu. Aa bizde Kenji var.
Hı.
Arkadaşlar lütfen bana da abone olun. Eskiden kanalım yoktu. Oğlum iki bin yirmi dörtten kalma video ya. Ben niye iki? Yani bir de iki bin yirmi dörtten kalma düşün. Bayağı eski. Düşünsene. Ee, bir tane video var. iki binden kalma video yapıyor. Sonra iki bin yirmi beşte tekrar bir tane video yapıyor ve aynı konu tekrar oluyor ve diyor ki hiç eski olmayan bir tane videomuz var iki binde. O da biz oluyoruz. İyi.
Aziz dediğinden bir bok anlamadım.
Hı. Ben de. <laughs> Ne dediğimi ben de bilmiyorum.
Aziz'in kafası karışık. Evet ama Spike.
Oğlum bu vuruş şeyleri niye böyle yapmışlar?
Aha.
Bok gibi.
Aa sen üç oldun.
Ne ara üç oldum amına koyayım? <laughs> Az önce biliyordum.
Az önce sıfırdın.
Ben bir görünmez olayım. Dur lan nereye gideceğim?
Oğlum görünmezsin. Ya şu silah. Lan adam beş olmuş. O sırada bir an sen basıyorsun.
Spike ağzımıza sıçtı.
O sırada sen biraz basıyorsun ve on iki oluyorsun. Hmm, dude.
Neydi? Oğlum ölüyor ölüyor ölüyor.
Hmm, dude, dude, dude. Şu an ben oynasam senin yerine var ya.
Ya Allahu Ekber ya.
Dört oldun. O sırada bir an on iki oluyorsun. Piu.
Bir anda onun kim oluyor?
Oğlum ödül verdiler adamlar.
Adamlar sekiz oldular.
Yok da oha herkes sekiz lan, ödül vermişler. Bana da bir kere ödül vermişlerdi.
Oğlum X P kazandılar.
X P mi veriyor oradan?
Ödül bak. X P verdiler.
Ha.
İki kişiyi yok etti. O zaman iki kişilik X P. El ele el ele.
Oğlum şunları öldürsene.
Ya Spike niye ölmüyor?
Çünkü Spike ölür, ölür. Çok mantıklı bir açıklama yaptım. Evet, çok mantıklı açıklama yaptım arkadaşlar.
Lan dondum. Lan.
Ulan hamsi tuttum seni seni. Sen beş olmuşsun.
Ne otuz bir oldu.
Sen sekiz olmuşsun. Sen yüz ol. O sırada
Adamlar X P kazanıyor. Hepsi dokuz.
şunu öldür.
on oldu. Oğlum önümüzde adam on oluyor. Biz de birbirimizi parmaklıyoruz burada. Ne yapıyorum?
Bir dahakine ben oynayabilir miyim?
Hayır.
Ama Kaju'yu yok ederseniz iyi olur.
altı level oldum.
Lan Kaju'yu yok edin.
Kaju kim?
Düşman takım Kaju'yu yok etti. Ben Kaju'yu yok etti sen edemeden.
Kaju'yu parmakladılar.
Inga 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 in inga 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 inga.
Geber!
Arkadaşlar bu videoya like atmayın. Bana atın. Hey hey.
Hayır. Bu videoyu like at.
Arkadaşlar.
Bu videoyu seyredin, seyredenin öpelim. O zaman sen seyredin ve Aa!
Ben öpeceğim. <laughs> Lan ben seyretmeyeceğim bu videoyu.
Bok seyretmeyeceksin. Evet, ne alak?
E, Edgar.
Değiştiriyorum oyunu.
Lan beni
Çok iyi öldün amına. Yok ol.
Arkadaşlar Tıla'ya vuruyorum, cezasını veriyorum.
Aa.
Lan.
<laughs>
Lan nasıl acımadı?
Aa, ha? Kral sektiriyor bir de. Of yüzüm. Şaklatıyor.
<laughs> Yalan söylüyor.
<laughs>
Yalan söylüyor. Şey seç, Spike'ı. Ulan o Spike mıydı? Ben onu başka bir karakter sanıyordum. Oğlum. O sırada bir an Spike gelip önüne çıkıyordur gerçek hayatta. Boom. Hem de bu. Boom. Beni seçtiği için teşekkürler. Boom boom. Really really boom. Bu ne ağırlık. Ağırlık buldum.
Götüne sok.
Tamam. Arkadaşlar.
Kaleci Spike. Kaleci dondurma.
O sırada bir an önüne Spike çıkıyordur. Selam. Selam.
Ben anlamıyorum ki.
Bence sen kötü oynuyorsun.
Bok kötü oynuyorum.
Karakterle alakası yok. Sen kötü oynuyorsun. Daha topumu al.
Bak bak.
Bam bam. Bimbo bimbo bimbo. Lan o ne böyle yapıyor arkadaşlar. Siz.
O eskilerin sevinci lan. Lan!
Haaland.
Bütün herkesi öldürdüm.
Haaland yapıyor arkadaşlar.
Ben Erling Haaland yapıyorum ben. Gol attım. Bitti maç.
Aha iki tane stimüle. Arkadaşlar ben bir gidip geliyorum.
Nereye gidiyorsun lan? Okey bro geri geldi.
Ben geldim. Non.
Ender. Yaprağımı ye.
Yaprağım nerede?
Ya. Ya. Ya.
Tamam mı? Tamam. Tamam tamam.
Tamam. Evet, Aziz'in annesiyle konuştuk. Dedi ki, dedi ki Aziz'i döveceğim dedi.
Hayır yalan söylüyor.
<laughs> Tamam.
Ya yok yok markete gideceğim dedim. Tamam mı? Orada biz nasıl görüşüyoruz derseniz ben yani bak biz şu an çektiğimiz yer kuaför. Şu an boş, tek biz varız kuaförde.
Hı hı.
Ben yandaki bahçeli evde oturuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Buraya geldim.
Hı hı.
Video çekiyoruz.
Hı hı.
Sonra da seni öldürüyoruz. Desene.
Hı hı.
<laughs>
Arkadaşlar. Aziz Taksim'in Spider-Man'i çekmek istiyor ama bizim o mahallede değil.
Mahalle.
Mahallede olmadığı için de çekemiyoruz. Ve bugün maske getirmiş. Maskenin bir tanesi çakma zombi, bir tanesi çakma hacker. Ve gol yedik.
Sen onu... Şu an göbeğine var ya. Göbeğine göbeğine vuruyorum.
Göbeğime niye vuruyorsun?
Bu sefer gerçek vuruyorum bu arada. Bu şu göbeğe bak, şu göbeğe.
Zayıfladım amına vura vura.
O sırada Tuna'yı zayıflama şeyi bum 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 bum. Şimdi banyo yapıyorsun.
O ne oğlum? Şöyle bir gol atabilir miyim? <laughs> Abi en sonunda altına sıçtı. Evet, Aziz annesi dövecekmiş. O yüzden haber verdi.
Ya yalan söylüyor.
<laughs> İlk dayanı benden yiyecek.
Hmm. Ah! Hayır, ben sana atacağım.
Bana... Bir de gerçek vuruyor göt ya. Ben sana gerçek mi vurdum?
Evet.
Yani babam geldi.
Hadi gel al.
Hayır.
Pişt, gel. Gel.
Hayır.
Gel. Böyle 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 gel. Baban geldi.
<laughs> Babaannem geldi.
Baban geldi.
<laughs>
Bab Ronaldo'nun ebesi gol. Ronaldo'nun ebesi futbola başladı ulan.
Hmm.
Hadi biz kaçalım. Hmm. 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 Hadi.
Donunu indiririm bak. Yap.
Mike, arkadaşlar bu arada üstünde Minecraft tişörtü var. Hem de sıfır kollu.
Arkasında zombiler Steve'i öpüyorlar.
Üstün
Selamun aleyküm.
Gençler ne yapıyorsun lan?
Video çekiyoruz.
Gelen oldu mu oğlum?
Yok.
Vallahi de.
Vallahi video çekiyoruz. Ben gol yiyeceğiz. O Barley var ya. Bir topu tutamadı ya. Eksi beş yedik. O zaman Max'la girelim. Eksi beş yememek için. İçin.
ortadakilerin iyisi.
Bütün vuruşlar mı bana gelir ya? Adamın her dokunduğu bana geldi ya.
Ama gol attınız ya.
Atak da. Lan yürü gidin. Ben Johnny Max'im.
Ya bir bana pas ver.
Dum dum dumbuli maki şimuli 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 maki dum dum dumbuli maki şimuli. Evet, gol attık, ne düşünüyorsun? İki kişi öldürmüşüm.
Hiçbir şey düşer.
Görev tamamladı. Gelmedi.
Lo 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 lo. Lo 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 lo.
Ne yapıyorsun lan? Şşt, usludur.
La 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 la.
Karnına vururum.
Oh Fenerbahçe. Elime bir baksana. Oh Fener.
Böyle yapıyorsun.
Böyle yapıyorum.
Lan adamların içine dalmışım. <laughs>
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla bütün dünya yıkıldı. Barley içkisini yerlere atıyor. Ben burada topla cebelleşiyorum. Oğlum top benim rengimde. Yoksa Max top mu? Allahu Ekber.
Evet top. Oğlum sesli nasıl yapıyorsun? Nasıl yaptın lan?
Şöyle böyle yaparken buraya vuruyorsun bak. Şak.
Bende niye olmuyor?
O ne oğlum? Arkadaşlar elinin üstüne vuruyor nahta. Sen cesur gibisin. Cesur nasıl nasıl, nasıl çekiyor biliyor musun?
Nasıl?
Şöyle. Sen adoket atıyorsun ya, tamam. Max ağzına sıçacak. Allahu Ekber. Allahu Ekber dedim ben ya.
Lan gidip de rakibe atmazsın ama. Sen atarsın çünkü sen bir maçsın.
Yalayıp yapınca daha kötü oluyor.
Neyi?
Hani şurayı yalıyorlar sonra şak diye çekiyorlar ya bakın. Abi biz niye nah konuşuyoruz ki?
Lan içkisini Barley niye içkisini kırdı?
Çünkü o bir mal.
İç, içmeden kırdı. Boşa aldı. Parası boşa gitti. Ben mal.
Parası boşuna gitti. Ya. <laughs> Duvara kafa attım az önce.
Puçuy. Gol de sen at.
Pat!
O sana, o senin için kendini feda etti.
Benim kapaklarım çok güzel ya.
Arkadaşlar benim de kapaklarım çok iyi. Bir bak. Bir bak. Kap, benim de kapağım çok iyi.
O sırada Cesur'un kapı. Cesur böyle kapak. Cesur öyle mi yapıyor?
Hı.
O sırada Yiğit'in kapı.
O sırada benim kafam.
O sırada benim kapım. Biz ne?
Ya Ender ne ya?
Lan biz niye kapak konuşuyoruz?
Bomba gibi patlıyor ya böyle. Ne yapıyorsun?
Hmm, Türkiye Cumhuriyeti falan filan ben.
Evet mal bir, <laughs> bir şeylere bakıyor.
beş yüz Türk lirası. Bende de beş yüz bin Türk lirası var.
Bende de otuz bir lira var.
Ben o bir şey değil ağlama. Oley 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 gol attık Betna.
Gol atmadık. Gol yedik.
Ee. Ee. Hmm, Arkadaşlar benim so şortumu izlesenize. Şortumu. Benim son şortumu izlesin.
<laughs> Şortumu indirseniz. <laughs> Geber. Geber. Hayır.
Arkadaşlar benim benim son şortumu ma bakmayın yani indirin.
Gitsene. Şortuma bak benim.
İndirin demek istedim yani çok kötü de şöyle aşağı indirin.
Lololo. Aa!
Ezik, ezik gol atamadı.
Ve gol attık. Oley, oley, oley.
Ay, ay. Ama maç bitmedi.
Olsun gol attık.
Lan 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 lan. Uy. Sizin de alma.
Ondan ara poposu kocaman.
Sizin de alma. İkisinin biri kötü.
Levente kuzenim çak.
Bak sen şöylesin.
Hayır! Gol yedik.
Bak sen şöylesin.
Ağlıyor bizimkisi.
Gaga. Bu sefer ben oynayayım lütfen.
Lukaku mı?
Bu sefer ben oynayayım.
<laughs> Lukaku mu?
Bu sefer ben oynayayım. Allah rızası için ya. Hep sen oynuyorsun ya. Hep sen oynuyorsun ya. Ya lütfen Tuna ya.
Hmm, bu son maç zaten.
Tamam ben oynayayım o zaman.
Hayır. Ya.
Ya bu son maç derken videonun mu?
Hı. Hı hı.
Sonra video bitecek mi?
Hı hı.
Arkadaşlar o zaman ben oynuyorum.
Hı hı.
Griff gel lan buraya. Kaçıyor. Çık. Frank atsana lan pası. Bak ileriye koştum. Lan aha gol. Ah be atamadım. Lan olur muyum olur muyum? Lan topu bile alamadım lan. Gol attık. Ben atamadım ama gol.
Ne bağırıyorsunuz ya siz? He? Dışarıdan duyuluyor sesiniz. Ne dedim ben size?
Şimdi
Hayır.
Bağırırsanız atarım dışarı size.
Kovuluyoruz.
Tuna'yı atmam da atacağım adamı çok iyi biliyorum ben.
<laughs> Evet, hala videodayız baba. Yani sesin gidiyor videoya.
Gitsin, ne yapıyor?
Selam ver arkadaşlara.
Aleykümselam.
Aziz'le en son videomuz olabilir.
Mümkünse görüşmeyelim Aziz.
<laughs> Bu arada Aziz oynamıyor. Gol attık. Bitti maç.
Oo yattı.
Oh, evet, babamın selamıyla, Aziz'in oynayışıyla, benimle kapatışımla bu video biter. Hepinizi canı gönülden selamlıyoruz.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kap kapımı ay kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aziz yiyeceğim mi oğlum?
Bana da abone olun.
Ha, kuş yeme.
Bana da abone olun, like atın. Son savunmayı almışız. Evet.
Ya bana adam kış molası.
Like atıp abone olun, bizi takip edin.
Evet.
Aziz'in kanalını takip edin. Çok güzel içerikler çekmiyor.
İyi.
Evet ama yine de olsun.
Çekiyorum. Yalan söylüyor.
Birazcık uğraşıyor.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Ben çok uğraşıyorum.
Bok gibi içerikler çektiğine rağmen güzel bir kanalı var.
Evet. otuz dokuz aboneyim.
Evet. Şu deliği bir elli abone yapın. Beni de bir canı gönülden bir yüze çıkartın artık, kurbanınız olayım.
Yok yok beni seksen aboneye çıkarttım.
Beni yüze çıkartın arkadaşlar.
O sırada bir dakika sonra, o sırada video yayınladık.
Atabildiğiniz kadar abone atın.
Ay. Evet.
Bu videoya onun, onun üzeri on, onun üzeri like gelirse Aziz'le bir kere daha video çekeceğiz.
Ne ne ne.
on like geçerse video. Tamam mı? İkincisi de ne olsun? Brawl Stars. Minecraft. Brawl Stars. Tamam, Brawl Stars. Evet, like atıp abone olun. Bizi takip edin. Hadi görüşürüz. Kapatın lan.